Evet arkadaşlar, kardeşim bana böyle bir uygulama yükletti. Adı da Hi Pets.
Canım ya ne kadar şeker. Bak ne kadar güzel bir çözümü
Ne? Bir
Dedi ki bu uygulamayı yükleyince bir tane karakter seçiyorsun, resimler çıkıyor. Onlarla ekranda kedi dolaşıyormuş.
Bak şu.
Yükleyelim.
Gerçekten oluyor. Benim ekranımda böyle kedi dolaşıyordu. Onu
Bu videomuz kısa olacak çünkü sadece ondan bahsedeceğim.
Güzel bir şey. Böyle bir tane karakter seçiyorsun.
Demeyecek mi ben peki sen nereden buldun bunu? Sana demeyecek mi sen nereden buldun bunu?
Bir tane karakter seçeceksin.
Hı.
Sonra karakteri seçince o karakterden bir sürü reklam izletecek sana.
Hı.
Sonra bir bakacaksın ekranda var.
Bu ne? Sandbox.
Sandbox. Bok diyor ama.
Box dedim ben.
Box. Sandbox.
Bu ne?
Ana bunu bilmiyor mu?
Ne? Ne bilmiyorum.
Bak böyle şeyler yapıyorduk.
Hı. Yüklendiğinde görüşürüz.
Hemen çabuk yükleniyor zaten. Sence baksam yani.
Niye yüklenmedi? İşe yaramazsa tekrar deneyin diyor.
Bir dakika, çok mu oyun var ki?
Yok.
Of, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Bunda bir şey arayın ya. Böyle sanki bir şey.
Perba, pit, party, po. İnşallah sen de
Ne görüşürüz. Evet arkadaşlar, o Hi Pet'i yükledik.
He he, ağaçların içine benim gibi bir insanın girmesi hakaret oluyor. Anladın mı canım benim?
Bu ne?
Tamam, seni anladım, senin alanın olduğu
Reklam.
İzleyince açılacak mı?
için, öküz olduğun için yani öküzler ormanda dolaşır zaten.
He?
He belli, götümü kırıyordum ağaçların içinde. İşim yok.
Bu arada mecbur izlemeniz gerekmiş.
Manyağa bak ya. Bir yerimi kırıyordum yukarıdan aşağı. He ben öyle benim gibi elit bir insana göre değil oralar.
Hadi.
Ne?
Hi Pet'e gel.
İşte diyorum ya, ben çok titiz bir insan olduğum için pis pis yerlere asla ben şey yapamam.
Look at this right here. 102,000 Robux in my account for free.
Lan ne yapayım manyak? Ya seni gebertirim bak ha.
Ezan bitsin arkadaşlar, öyle açacağım videoyu.
Bakayım.
Evet arkadaşlar, buradan birini seçeceğiz. Ne seçeceğiz?
Üzerine beğendiğin üzerine basacaksın, o seçiliyor.
Hani? Oha.
Değiştirebiliyor mu?
Bilirsin.
Değiş.
Galiba. Yok, değiştiremez.
Bana ne, ben şey ne dedi, ben yapamam bunu.
Ne seçecek?
Neler bunlar böyle? Yok ben yapamam. <laughs> Neydi?
Daha yok.
Bakayım.
Başka yok.
Valla hatırlamıyorum.
Kedicik.
Gene reklam izlemek.
Bak valla.
Então, eu tô usando um novo teclado, o teclado Hello.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Sen sil bunu.
Então, ele tem várias funções, tipo personalizar a cor, efeito de digitação, teclado em LED, teclado mecânico, vários planos de fundo, é maravilhoso, você não pode deixar de baixar.
Gerçekten diyorum. Telefon virüs kapıyormuş böyle şeylerden. Vallahi diyorum bak sil sen bunu, ben senin iyiliğin için söylüyorum. Telefondan virüs bulaşır.
E como é que eu faço pra baixar?
Então, pra você baixar é muito simples, você só vai pesquisar Hello no Google Play, assim ó.
Tabii.
E por que que você não me mandou esse teclado antes?
Sen şimdi ne yap biliyor musun?
Eu já ia te mandar, mas você entrou aqui igual maluca, você tá me traindo, você tá me
O silme tuşunu ağzına sıçayım. Tabii tabii tabii.
Ah, vamos baixar logo, vai.
traindo. Baixa.
He sen hiç sana demedim nasılsın dedim. Dedim ki o sil yani ne gerek var yani bu şiri hafızanı kaplıyor.
Gene reklam izlemek zorundasın. Çıkıp girince gene veriyor.
Of.
Tamam bazılarını da ben sana da deneyeyim.
Çıkarsan en başa atar.
Kediye bastık.
Sen benim dediğim yoldan git pişman olmazsın.
Try this app.
Kedi resmine bastık.
First, open the app to scan any barcode. You will get the corresponding points.
Tekrardan reklam izliyoruz.
Ne kadar romantik.
Then you can exchange points for Robux. Look, it is already in the account. You can rich fast.
İşte daha ne istiyorum? Bunlara ne gerek var yani değil mi?
Kandıramaz, basma.
Bunlar şey 65 yaş üstü için. İşte. Ya Rabbi ya Resulallah. Sanki bir şey söyleyeceğim. Ağzımıza az sıçayım. Sanki ağzımıza az sıçayım ya. Bir de böyle şeyler seçtin değil mi? Bu, sanki ağzımıza az sıçayım. Bu da bunları seçtin değil mi?
Ha. Evlat edinmek.
Az sıçıysan ya.
Tamam de.
Pislik. Bir de diyor ki Zeyno'ya kurbağa gibi kalmış orada.
Sen de niye seni böyle yerlere götürdü?
Hayır hiç de bile yani benim uykum geldi ondan.
Ne?
Sen de niye böyle yerlere götürdü seni?
Aynen ben yani şey yapamam, uykum geldiği zaman çok agresifleşiyorum o yüzden.
Ben nereden buldum?
Lan ne var? Allah Allah öyle.
Bu ne? 2 dakika kasık gösterler seni saçıyorum.
Kalktım hazırlandım işte ne kadar güzel bak.
Bu ne?
Gördün.
<laughs>
Sana
Burada bir ne diyor?
Cano vallahi bir şey söyleyeyim mi? Lütfen safra kesenin taşları yerinde dursun ne olursun diyorum.
Bu diğer uygulamalarda göstermemiz gerekiyor.
<laughs>
Ne zaman istemenizle dostu görebilirsiniz.
Oradan seç.
Oradan geldikten sonra hesabı kapatıp 10 gün ortalıktan kaybolacağım. <laughs>
Ya olmuyor işte ya.
Hesabı kapatacağım, ortalıktan kaybolacağım güzel.
So this is my room now.
Aha geldi kedicik.
Ne?
Kedicik.
Haberin olsun, bunu parmağınla şöyle şöyle atabiliyorsun.
Ya bu şeyde ne diyecektim? Bu sefer ben çok kötü oldum. Bu rahatsızlığım çıkınca onun harici
Wait.
Vallahi klasik gelecek saçma.
böyle değildim de bu sefer öyle oldum ben.
Oyunlara girince de gitmiyor.
Onun harici öyle değildim ben yani. Hiç bu zamana kadar sen öyle olduğumu duydun mu?
Bazı oyunlarda.
Sank bu.
Yok.
Evet arkadaşlar, bu video göstermek için de bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Yani ondan önce şeylerde hiç öyle bir rahatsızlığım yoktu yani. Ama dediğim gibi oradan geldikten sonra hesabı kapatacağım. Şöyle 10-15 gün ortadan kimse yani ah oram ağrıyor buram ağrıyor dinlemesin diye ortadan kaybolacağım.
Görüşmek üzere. Gel lan söyle.
Güzelce geri geleceğim.
Veririz ama bana gofretinden vereceksin.
Ne gofreti ya? Gofret mi aldın?
Çikolatandan.
Çünkü senin çenenle Zeyno'nun çenesiyle uğraşmak istemiyorum.
Bak bunu böyle de yapabilirsin. Wait. Wee.
Yok vallahi öyle değil. Bana az önce de dedi.
Sen niye hemen iki çikolatanı yedin?
Dedi kanka dedi şey ha dedim ne? Şey diyor cuma gittiğin zaman telefonu kapatma ha tamam dedim yok kapatmayacağım. Ondan sonra diyor ki şey diyor bak diyor telefonu kapatırsan küserim ha.
Nasıl oldu? Kedi.
Lan dedim kapatmayacağım tamam. Diyor şey diyor kanka ben seni arada ararım.
8 dakika oldu.
Ara dedim kanka. <laughs>
Hı. Videoyu kapatacaktım değil mi?
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Dedim ara telefon dedim şey internetim var ben seninle konuşurum.